Merhaba çocuklar, müzik dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte daha önce derslerde çalıştığımız ritim çalışmalarını farklı bir şekilde yapacağız. Bunun için elimde görmüş olduğunuz ritim çubuklarım var. Bunun yerine sizin evde bana eşlik edebilmeniz için kalem, kaşık, birbirine vurabileceğiniz herhangi bir materyal almanızı istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bugün sizlerle birlikte 3 tane farklı ritim kalıbı öğreneceğiz. Ve bu ritim kalıplarımızın hepsine farklı bir hayvan ismi koyacağız. Sonrasında bu 3 kalıbımızı ben yerlerini değiştirerek farklı şekillerde size çalacağım. Sizin de aynı şekilde onları tekrar etmenizi isteyeceğim. Şimdi birinci ritim kalıbımızı çalıyorum size. Tekrar çalıyorum. Şimdi bunun ismine biz fil diyeceğiz. Yani fil dediğim zaman fil, fil. Bu şekilde çalacağız. İkinci ritmimiz bunun ismine de biz maymun diyeceğiz. Yani maymun, maymun. Üçüncü ritim kalıbımız. Bunun ismine de kelebek diyeceğiz. Hemen çalıyorum. Kelebek, kelebek. Şimdi baştan tekrar çalıyorum. Fil, maymun, kelebek. Evet, şimdi hazırsanız ilk ritmimizi çalıyorum. Benden sonra sizin tekrar etmenizi istiyorum. Maymun, fil, maymun. Güzel. Tekrar yapalım bunu. Maymun, fil, maymun. Güzel. Şimdi başka bir ritim geliyor. Kelebek, fil, fil. Çok güzel. Tekrar yapıyorum. Kelebek, fil, fil. Güzel. Şimdi başka bir ritmimiz geliyor. Kelebek, fil, maymun.
Tekrar yapıyorum. Kelebek, fil, maymun. Evet, çok güzel. Şimdi birkaç tane daha ritim kalıbı yapalım. Maymun, fil, fil. Maymun, fil, fil. Fil, maymun, fil. Tekrar. Fil, maymun, fil. Kelebek, maymun, fil. Tekrar. Kelebek, maymun, fil. Evet, çok güzel. Aferin size. Şimdi bu ritimlerimizi farklı bir şekilde yapalım. Elimde görmüş olduğunuz ufak gitara benzeyen bir enstrümanımız var. Bu enstrümanımızın ismi ukulele. Bu ukuleleyle şimdi biraz önceki ritimlerimizi yapacağım. Aynı şekilde sizin elinizdeki materyalle benden sonra tekrar etmenizi istiyorum. Şimdi ukulele ile birlikte bu ritimlerimizi nasıl yapacağız hemen gösteriyorum. Mesela fil, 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 maymun, fil, maymun, maymun, fil, fil, kelebek, kelebek, fil, fil. Şimdi az önce yaptıklarımız gibi önce ben yapıyorum. Benden sonra sizin yapmanızı istiyorum. İlk örneğimiz geliyor. Fil, maymun, fil. Güzel. Tekrar yapalım. Fil, maymun, fil. Güzel. Şimdi başka bir örnek geliyor. Kelebek, kelebek, fil. Çok güzel. Şimdi tekrar yapıyoruz bunu. Kelebek, kelebek, fil. Evet, şimdi başka bir örnek geliyor. Maymun, kelebek, fil.
Bir daha yapalım. Maymun, kelebek, fil. Güzel. Başka bir örnek geliyor. Fil, kelebek, maymun. Tekrar. Fil, kelebek, maymun. Fil, fil, maymun. Tekrar. Fil, fil, maymun. Evet çocuklar, bugünlük bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bence çok güzel bir ders oldu. Hepinizi öpüyorum. Çok özledim sizleri. Umarım en kısa zamanda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.